Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Kanalımda sizlere ilginç bulduğum şeyleri paylaşıyorum. İlginç bulduğum şeylerden bir tanesini de bu gökkuşağıyla oynarken hatırladım. Yayların şöyle değişik bir özelliği var. Yayı eğer gerip havada bu şekilde tutup bırakırsanız yayın önce kapanması gerekiyor aşağıya düşmesi için. Yay biraz havada asılı kalıyor. Hatta daha ilginci, bunun altına bir ağırlık bağlasanız bile ağırlık havada duruyor. Yay tamamen kapandıktan sonra yere düşüyor. Bunun sebebi de yayı böyle gerdiğinizde yayın her bir halkası, her bir adımı kendi ağırlığı kadar geriliyor. O yüzden bunu bıraktığınızda önce yay kapanıyor, sonra aşağı düşmeye başlıyor. Şimdi bunu size ağır çekimde göstereceğim.
Şimdi burada yay gergin halde duruyor. Yayı bıraktığımızda yayın alt kısmı ağırlığından dolayı yukarı gidemiyor. Merkezi ve üst kısmı yer çekiminde etkisiyle beraber aşağıya hızlıca iniyor. Yayı zaten gelen yayın ağırlığı olduğu için alt kısım yer çekimini yenip yukarı gidemiyor. Yer çekimini dengeleyecek kadar bir enerjisi içinde olduğu için de aşağıya da düşmüyor. Ve yayın merkezi ve üst kısmı anlık olarak alt tarafının havada kalmasını sağlıyor. Yayın ucuna bir ağırlık bağladığımızda da yay bu ağırlığı havada tutabilecek kadar bir enerjiye sahip olduğu için yine aynı şekilde bıraktığımızda havada birazcık asılı kalabiliyor.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.